İtme ve momentumun ikinci partıyla tekrar birlikteyiz. Şimdi arkadaşlar ilk partımızda sizle itme ve momentumun aslında çok önemli, ÖSYM'nin çok tercih ettiği soru tarzı olduğunu ve aslında biraz da köprü görevi gördüğünü de anlatmaya çalıştık. Çünkü pek çok konularla birbirine bağlantılı olduğunu da aslında gözlemleyeceğiz. Bir sonraki konularımızda da hep aslında itme momentumla alakalı versiyonları yine karşınızda göstereceğim. Şimdi arkadaşlar itme momentumda ilk partta itmenin ne olduğunu, momentumun ne olduğunu, itme ile momentum arasındaki değişimleri, grafiklerimiz kuvvet, zaman grafikleri, momentum, zaman grafiklerinden bahsettik. Daha sonra bu grafikleri yorumlamayı aslında sizlere ifade ettik. Onun dışında çarpışma türlerimize baktık. Merkezi esnek çarpışma, merkezleri aynı olmayan esnek çarpışma ve direkt esnek olmayan çarpışma üzerinde de kurallarımızı ifade etmiştik ve patlamalarla da konumuzun ilk bölümünü bitirmiştik arkadaşlar. Şimdi yine farklı versiyonlarda sorulara bakacağız. Bakın mesela bu soruda 2 kilogram kütleli cisim 10 metre bölü saniye ile şekildeki engele çarpıp yansıyor. Ve momentum değişimi kaç olur diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın ilk cismimiz bu. 2 kilogram 40 metre bölü saniye ile ne yapıyor? Engele çarpıyor. Engele çarptıktan sonra ne yapıyor arkadaşlar? Bakın son momentum değişimi yine 2 kilogram 40 metre bölü saniye ile de yansıyor. Kırmızıyla gösterdiğimiz yansıma. O zaman ne yapacağız? Momentum değişiminin bir kere tekrardan bir formülünü yazalım. Momentum değişimi son momentumdan ilk momentumun vektörel olarak çıkartılmasıyla ifade ediliyor. Şimdi arkadaşlar yani o zaman ben ilk durumdaki momentumu bir yazalım. İlk durumdaki momentumumuz kütle çarpı hızdı değil mi arkadaşlar? Evet, kütlemiz 2 idi, hızımız 40'tı ve bakın buradan kaç bulduk? 80 kilogram çarpı metre bölü saniye olarak bulduk. Şimdi geliyorum diğer ifadeyle gösterdiğimiz, bakın şuradaki ifademiz de son momentumumuzdu. Bunu da şuraya yazalım. Şöyle 2 çarpı yine kütle çarpı hız formülünden buluyoruz bu arada. Kütle çarpı hızdan yine son momentum değişiminde 80 kilogram çarpı metre bölü saniye olarak da yine karşımıza çıkıyor. Şimdi ne yapacağım? Artık momentum değişimini hesaplamam lazım. Arkadaşlar vektörler konusunda da ifade ettiğimiz gibi bakın son durumdaki momentumun yönünü değiştirmiyorum.
Burada kaç bulmuştuk bunu? 80 bulduk değil mi arkadaşlar? Son momentumu bunu nasıl okuyacağız? İlk momentumun tersini ekle demek arkadaşlar. Uçuca da ekleyebilirsin. Paralel kenar yöntemiyle de ekleyebilirsin. Bakın normalde şu şekilde gitmesi gerekiyor. Ama biz ne yapacağız? Ters çevirdiğimiz için arkadaşlar tam doğrultusunu ters yöne doğru göstereceğiz. Bakın burası da 80. Aradaki açımız çok önemli. Aradaki açımızı da bakın şöyle 120 derece olarak vermişler. Bakın 120 derecemi de şöyle gösteriyorum. Peki hadi vektörleri hatırlayalım. Vektörlerde kuvvetler aynı olduğunda, aradaki açı 120 derece olduğunda arkadaşlar neydi? Vektörlerden bir tanesinin değeri bileşke vektörün değerine eşitti arkadaşlar. Yani son momentum 80. İlk momentum tersi. O da eklendi 80. O zaman momentum değişimi arkadaşlar yine 80 olmak zorunda. Yani doğru cevap 80 diyeceğiz. Kilogram çarpı metre bölü saniye olarak karşımıza gelecek. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Devam edelim. Diğer bir sorumuzda yine momentumla alakalı sorularımız olacak. Şöyle bakın. Güzel bir aslında bakın hem atış hareketlerini ifade eden sorumuz var hem de momentumu ifade ediyor. Ama soruyu çok iyi analiz etmemiz, soruyu aslında anladığınızda tüm aslında sorularda aynı sistemi kullanacağınızı da öğrenmiş olacaksınız. Şimdi bakalım. Diyor ki yatayda 10 metre bölü saniye ile hareket eden bir cismimiz var. Yatay atış hareketi aslında. 2 kilogramlık bir cisim bu. 80 metre yükseklikte bulunuyor. Cisim yere düşene kadar üzerine uygulanan itme nedir? Bakın ilk bölümde de söyledik. İtme değişimi momentum değişiminin aynısıdır arkadaşlar. O zaman şöyle bakacağım. Ben burada yataydaki hızla bir işlem yapabilir miyim? Yapamam arkadaşlar. Bakın bu cismin düşeydeki hızları benim için önemli. Mesela buradaki düşeydeki hızı kaç arkadaşlar? 0. Peki 80 metre yükseklikten serbest düşmeye bırakılan bir cisim kaç saniyede yere düşecek? Bunu da atış hareketlerinde biz nasıl anlatıyorduk? 5, 15, 25 ve 35. Bakın şunların toplamı kaç yapıyor arkadaşlar? 80 metre yapıyor. Ve 80 metre her bölümde kaç saniye alacak? Birer saniye alacağı için bu cisim yere düşünceye kadar 4 saniye geçiyor arkadaşlar. Bakın bunları ifade edelim. Şimdi geliyorum. İlk kısım Şöyle serbest düşmeye bırakıldığında sıfırdı. Ve cismimizin kütlesini tekrar yazalım bakalım. Bu kenarda dursun. Her zaman fizikte her soruyu çözerken lütfen çizin. Sorunun üzerinde çizimler, karalamalar yapın arkadaşlar. Eğer işlem yapmazsınız doğru cevaba ulaşamazsınız. Evet, 2 kilogramlık cisim serbest düşmeye bırakılıyor. Ve ne yapıyor bakın, 4 saniye geçiyor ve 4 saniye sonra yere çarpıyor. Sonuçta 2 kilogramlık cisim. Bakın tekrar yazıyorum. 4 saniye sonra yere çarpma hızı kaç oluyor arkadaşlar? Serbest düşmede her saniyede biliyorsunuz hızını onar onar arttırması gerekiyor. O yüzden yere düşme hızı 4 saniye sonra 40 metre bölü saniye olacak. Peki hocam bana neyi soruyorsunuz burada? İtmeyi soruyorsunuz. O zaman ne yapacağız? Artık sonucu yazacağız arkadaşlar. Momentum değişimi son momentumdan ilk momentumun çıkartılmasıyla bulunur. Bunu m çarpı delta v diye de ifade edebilirsiniz. Bu şekilde de yazabilirsiniz. Çok önemli değil arkadaşlar. Burada ifade ettiğimde bakın son momentum değişimini kaç görüyorsunuz? 2 çarpı 40'tan 80 görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle kenarına yazalım. Peki 80'i yazdık. İlk momentum değişimimiz kaç öğretmenim? Ve hocam burası zaten 2 çarpı 0'dan 0. İlk momentum değişimimiz de 0 olacak. O zaman doğru cevap 80 kilogram çarpı metre bölü saniye olacak arkadaşlar. Yani şunu ifade ediyoruz. Atış hareketi sorularında lütfen düşey yöndeki hız değişimlerine bakarak işlemlerimizi yapalım. Evet, bir diğer soruya geçelim. Bakın bu bir grafik sorusu geliyor şimdi. Şöyle gösterelim grafiğimizi. Cismin 12 saniye sonraki momentum değişimi kaç olur diyor arkadaşlar. Bakın ne grafiği vermiş bize? Kuvvet zaman grafiği vermiş. Kuvvet zaman grafiğinden neler bulacaktık? Kuvvet zaman grafiğinin altında kalan alanları hesapladığımızda itme veya momentum değişimini hesaplıyorduk arkadaşlar. O zaman şöyle yapalım. Burada bir dikdörtgen var değil mi? Dikdörtgenin alanı neydi? Kısa kenar çarpı uzun kenarla ifade ediyorum. 4 çarpı 10'dan bakın buradaki itme veya momentumun 40 Newton çarpı saniye olduğunu gözlemliyoruz arkadaşlar. Bakın şuradaki alanı hesaplarsak yine kısa kenarımız 4. Yalnız bakın şuradaki alan değişimi eksi 4 yüksekliğimiz. O da kaç geliyor arkadaşlar? Eksi 16 geliyor. İşte momentum değişimi bize kaç saniye söylüyor? 12 saniye söylüyor. Şu bölümdeki alanımız 0 olduğu için onu etkisiz olarak aldık. O zaman momentum değişimi eşittir diyoruz. Bunları topluyoruz arkadaşlar. 40 eksi 16. O da kaç geliyor? 24 kilogram çarpı Metre bölü saniye oluyor arkadaşlar. Bu da güzel bir soruydu, keyifli bir soruydu. Başka bir sorumuza geçelim. Yani grafik türleri hep karşımıza gelecek. Evet. Şimdi şuradaki sorumuzu bir şöyle analiz edelim arkadaşlar. K cismimiz var. Sağa doğru 10 metre bölü saniye ve 4 kilogram ağırlığında ve kütle değişiminde. Sağa doğru hareket ederken sol tarafa doğru hareket eden 4 kilogram kütleli ve 20 metre bölü saniye ile başka bir cisim hareket ediyor. K ve L cisimlerinin çarpışmadan sonraki hızları ne olur? Ama nasıl çarpışma yapıyorlar? Merkezi esnek çarpışma yapıyorlar arkadaşlar. Şimdi şuna çok dikkat edelim lütfen. Merkezi esnek çarpışmada ilk bakacağımız soru türlerinde özel durum var mı? Özel durum neydi hocam? Kütleleri aynı olduğunda hızlar takas yapılır. Aynı yöne doğru gidiyorlarsa çarpışma öncesi, çarpışmadan sonra da aynı yöne gitmek zorundaydı. Ve ikinci kuralımız neydi arkadaşlar? Yine kütleleri aynı olduğunda ama cisimler zıt yönde hareket ettiğinde aynı bakın bu sorumuzdaki gibi hızlar yine takas olacak fakat yönleri de değişmek zorundaydı. Yani K cismi artık sola doğru hareket edecek. Hızı ne olacak arkadaşlar? 20 metre bölü saniye olacak. Son hızından bahsediyoruz. Buralara dikkat edin lütfen. L cismi sola doğru giderken sağa doğru gidecek. Artık son hızı arkadaşlar ne yapacak? Birincinin hızını alacak. O da 10 metre bölü saniye olacak arkadaşlar. Bu da güzel bir soruydu, keyifli bir soruydu. Ve üçüncü kuralı da hatırlatalım ama tekrardan momentum değişimleri sıfır olursa çarpışma öncesi. Arkadaşlar burada ne yapacaktık? Cisimler çarpıştıktan sonra kendi hızlarıyla geri dönmek zorunda. O da üçüncü kuralımızda bir daha hatırlatmakta fayda var. Evet, devam edelim. Cisimler merkezi esnek olmayan çarpışma yapıyorlar. Bakın ve ortak hızlarını soruyorlar. Neydi arkadaşlar esnek olmayan çarpışmada kuralımız? Kenetlenme. Bir cismin birbirine yapışıp birlikte hareket etmesi ve dışarıdan bir kuvvet etki etmediğinde. Şimdi bakalım K cismi sağa doğru 4 kilogram kütleli bir cisim var. 5 metre bölü saniye ile hareket ediyor. Yine sağdan sola doğru hareket eden 3 metre bölü saniye ile 2 kilogramlık bir cismimiz var. Bu cisimler esnek olmayan çarpışma yapıyorlar. Diyorlar ki ortak hızlarını bize bulun. Arkadaşlar merkezleri, bakın merkezleri ve buna bağlı olarak esnek olmayan çarpışmada ilk durumdaki momentum değişimi, hemen yazıyorum. Son durumdaki momentum değişimine eşit olacak arkadaşlar. Tüm çarpışma türlerinde momentumun korunacağını lütfen biliyoruz ve unutmayacağız arkadaşlar. Lütfen şurada ters yönde hareket ettiğinde ne yapıyorduk? İlk duruma genelde pozitif veriyorduk ya da büyük momentuma Pozitif veriyorduk ama ters yönde hareket edeni de bu da kendimiz belirleyebiliriz. Eksi yazıyorduk arkadaşlar. O yüzden ilk durumu yazalım. Ne yapıyorduk? Şöyle ben formülü de size hatırlatayım. M1 çarpı V1. Ters yönde hareket ettiği için eksi M2 çarpı V2 diyoruz arkadaşlar. Eşittir diyorum. Kütlelerimi topluyorum. Bakın şu şekilde çarpı ortak hız diyorum. Bu benim genel formülüm arkadaşlar. Ondan sonra geliyorum artık fizikte biliyorsunuz formülü yazacağız. Gerisi matematik arkadaşlar. Yani o yüzden iyi bir fizikçi olabilmeniz için aslında matematiğinizin de çok güçlü olması lazım. O yüzden lütfen bunlara da titizlikle önem verin matematiğe de. Evet, devam edelim. Yerlerine artık bizim koyacağız. Sayılarımızı koyacağız. 4 çarpı 5 diyorum. Eksi 2 çarpı 3 diyoruz. Kütlelerimizi ne yapıyoruz? Ortak hareket ettikleri için. Toplamayı unutmayacağız arkadaşlar. 2 artı 4'ten 6 çarpı V ortak diyoruz arkadaşlar. Artık bunu da yazdık. 20'den 6'yı çıkarttık. 14'ü bulduk. 6'ya böldüğümüzde V ortak dediğim cisimlerin hızlarını bulduk. İstersek sadeleştiririz. 7 bölü 3 olarak da yazabiliriz. O da size kalmış. Evet arkadaşlar, bu da bir esnek olmayan çarpışma. Yine klasik sorularından biriydi. Evet, devam ediyorum. Yine farklı bir soru. Merkezleri aynı olmayan esnek çarpışmalarımız var bildiğiniz üzere. Artı buna bağlı olarak yine esnek olmayan çarpışmanın farklı bir soru tarzı var. Şimdi bu soruda da çok dikkatli bakalım. Cisimler, şurada bir cismimiz var. Dikkat edin, 2 kilogram 30 metre bölü saniye ile sağa doğru hareket ediyor. Diğer cismimiz 4 kilogram kütleli ve 20 metre bölü saniye ile yukarı doğru hareket ediyor. Bu cisimler A noktasında çarpışıyorlar ve bakın ne yapıyorlar? Kenetleniyorlar arkadaşlar. Yani onu demeye çalışıyoruz. Hani illa esnek olmayan çarpışma demek zorunda değil. Bunu bileceğiz. Bakın tam 90'dalar arkadaşlar. Benim amacım neydi tüm momentum sorularında? Amacınız yatayda momentumları ve düşeyde momentumları arkadaşlar eşitlemek zorundasınız. Bakın yataydaki momentumumuz kaç? 2 çarpı 30'dan 60'ı görüyorsunuz. Artık M çarpı V'nin momentum olduğunu bizim öğrencimiz unutmayacak. Hemen geliyorum 4 çarpı 20. Hemen burada da 80 olduğunu görüyoruz. Bakıyorum şimdi bu adam buraya geliyor 60'la. Şöyle 60'la geldik momentumumuz. Geldik yukarı doğru 80 momentum değişimi ama arada 90 var. Hocam ne yapacağız şimdi? Arkadaşlar Pisagor yapacağız.
6, 8, 10 üçgeni, 60, 80 kaç üçgeni? Bakın şöyle kocaman çiziyorum sizin için. Momentum değişimi Pisagor'dan bulacağız. 6, 8, 10, 60, 80, 100 olacak arkadaşlar. Momentum değişiminin 100 olduğunu lütfen unutmayacağız. Peki bana hocam bunu mu soruyorsun? Hayır. Momentum değişimini sormuyor bize. Bize ortak hızı soruyor arkadaşlar. Hocam momentum korunur. Esnek olmayan çarpışmalarda neydi? Momentum değişimi kütleleri mutlaka topluyoruz arkadaşlar. Çarpışma öncesi ve çarpışma sonrası momentumları mutlaka eşitlemeyi unutmayacağız. Biz kaç bulduk? 100 bulduk. Peki kütlelerimiz kaç öğretmenim? Hemen bir daha kontrol edelim. Bir tanesi 2, bir tanesi 4. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? 2 ile 4'ü topladık. 6 ve ortalama da 100 bölü 6 geliyor arkadaşlar. 100'ü de 6'ya böldüğümüzde 50 bölü 3 metre bölü saniye olarak yine hesaplayabiliriz. Bu arada yazım çok güzeldir. Evet, 50 bölü 3 metre bölü saniye olarak bu sorumuzu ifade etmiş olduk. Evet, başka bir soruyla devam edeceğiz şimdi. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bu sorularımızın hani daha farklı versiyonları da olacak. Ama dediğim gibi itme ve momentumun şu anda göstereceğimiz soru tarzları bu şekilde. Ama konuyu daha iyi kavramak için videolarımızı izlemeye devam edin ve mutlaka ekstra daha fazla soru çözmeye özen gösterin arkadaşlar. Kadir Hocanız sizi çok seviyor.